Hadi.
Nişantaşı moduna girdik mi?
Hem de nasıl?
Hadi yürü o zaman. <laughs> Ufaklar 3,5.
Hadi gidelim. Evet.
Ha? Başka bir hava.
Semt pazarları, eski pazarlar.
Burada böyle birazcık daha fanfinfon.
Doğru.
Bayağı böyle yeşil orman. Hani tatlı tatlı.
Bu işin eğitimini alan insanlardan birisin.
Evelallah. <laughs> Yani
<laughs> O haberci kimdi biliyor musun?
kim?
Ben.
Aa.
Yeni bir Yol Keşfet'in yepyeni bölümünden herkese merhaba. Peugeot ile birbirinden ünlü konuklar eşliğinde İstanbul'u gezmeye, yepyeni yollar keşfetmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız şehrin en hareketli, en havalı, en popüler noktalarından Nişantaşı. Bu enerji dolu yolculukta ise bizlere şehre en çok yakışan arabalardan biri Peugeot 508 eşlik edecek. Konuğumuz bugünkü rotamızı çok iyi bilen, hatta yıllardır Nişantaşı sakini olan sevgili Hande Ataizi. Hadi Peugeot 508 ile yola koyulalım o zaman. Evet, iCockpit'e yerleşiyorum. Kemerimi bağlıyorum ve kontrolü ele alıyorum. Peugeot 508'in sunduğu geniş görüş açısı yoldaki tüm detaylara hakim olmanızı sağlıyor. Serimiz boyunca Peugeot'larda beğendiğim en önemli özelliklerden biri de işte bu piyano tuşlarına benzeyen tuşlar oldu. Araçların tüm işlevlerine işte bu harika tasarımlı tuşlardan kolayca erişebiliyorsunuz. Evet, sevgili Hande'yi de gördüm.
Ha. <laughs> Ay ne haber şekerim? <laughs> Ay arabamız da pek havalıymış.
Hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederiz. Beğendin mi?
Aa. Ay vallahi çok beğendim. Çok güzel. Bu ne model?
Bu Peugeot 508.
Ay çok güzelmiş hakikaten. Aa, baksana.
Deri koltuklar.
Evet bunlar filan da. Şu da değişik.
Evet, kokpitimiz de iCockpit.
Evet kokpit yani.
Müthiş, evet.
Ha? Hazır mıyız o zaman?
Hadi.
Nişantaşı moduna girdik mi?
Hem de nasıl?
Hadi yürü o zaman.
Hadi gidelim.
<laughs> Aa, bunun tavanı da cammış ha.
Evet.
Ay çok güzel.
Peugeot 508'in bu panoramik cam tavanı güneşle birlikte değil mi?
Ay aç şöyle havamız olsun kuşum. Şöyle bir tabii canım.
Of.
<laughs> Aa, çok güzelmiş.
Oğlan kaç oldu şimdi?
Aa, benim oğlan kendi çapında büyüdü. 7,5 oldu. Şimdi 8 oluyor.
Oh maşallah.
Ya seninki zaten bir tanesi kocaman oldu.
Büyük olan öyle, evet. Ufakları da bir büyütsek.
Ufaklar 3,5. Ha?
Evet, evet.
3,5 iki tane olduğu için.
Benim oğlan araba manyağı. Bütün şeylerin, markaların isimlerini falan tabii canım.
Nasıl öyle mi?
Mesela bunu görse bayılır, ölür.
Hepsini biliyordur kesin Peugeot'un.
Tabii canım, ne diyorsun?
Bir dahaki sefere onunla mı yapsak acaba?
Valla ben aslında şey diyecektim. Hani acaba o da mı gelsin diyecektim. Neyse şimdi karıştırmayayım dedim.
Keşke. Bir daha yaparız, bir dahaki sefere bizden beter anlatır arabaları biliyorsun.
Olur valla. Aa, tabii canım, o zaten bir de böyle şey, YouTube'dan her şeyi araştırdıkları için. Mesela diyelim bir şey seviyor, onun ismini yazıyor, onun bütün özelliklerini filan yani o derece.
Aynen, aynen. Evet, bekle bizi Nişantaşı. Seni en iyi bilen isimle keşfetmeye geliyoruz. <laughs>
Nişantaşı bölgesi Nişantaşı olarak değil, hani onun böyle çevre tam Pangaltı, Kurtuluş.
Değil mi?
Yani tabii hepsi başka bir mood.
Aşağısı Feriköy.
Tabii canım, mesela gidiyorsun orada bir sürü şarküteri, ıvır zıvır, hani başka bir hava.
Semt pazarları, eski pazarlar.
Burada böyle birazcık daha fanfinfon.
Doğru.
Ondan sonra çok Kurtuluş tarafı ayrı. Şimdi Bomonti mesela çok güzel oldu. Çok güzel değişik değişik kafeler falan açıldı.
Çok renklendi değil mi? Evet.
Seviyorum yani.
Şehir hayatını seviyorsun sen.
Ya ben insan, evet ben böyle şey seviyorum.
Şehrin içinde olmayı.
Hani insan olsun, kalabalık olsun.
Şehrin kenarlarında, sitelerin içinde değil de şehrin merkezinde sürekli yaşayan bir muhitte olmayı seviyorsun.
Mümkün değil. Evet, böyle geçerken böyle bir iki müzik şeyin önünden geçeyim.
Ben de çok severim. Nişantaşı'nda da olduğum bir zaman oldu. Nişantaşı'nı da çok severim. Dediğin gibi o kafede bir tanıdık olur. Sabahleyin bir yerde oturursun, bir dost gelir.
Hamileliğimde keşfettim bu Maçka Parkı'nı. Bak yemin ederim. Ben de hani böyle hep cime gittiğim için hiç böyle parkta markta bir yürüyüş öyle bir şeyim yoktu.
Aslında şehrin içine ne kadar çok ihtiyacımız var değil mi yeşile?
Aa, bir baktım, evet. Bayağı böyle yeşil orman, hani tatlı tatlı bir yürüme alanı.
Hadi yürüyelim mi?
Heh, hadi yürü kalk.
Geldik.
Ah. Heh. Akşam bu Maçka Parkı nasıl oluyor biliyor musun? Bayağı böyle bir DJ şeyi kuruluyor.
Ne güzel ama değil mi?
İnanılmaz böyle değişik değişik gruplar, böyle bir tarafta punklar, bir tarafta yönetmen sandalyelerini işte çıkarmışlar, böyle alışveriş yapmışlar.
Bayılıyorum ben gençlerin dışarıda olmasına.
İki cips, bir sandviç falan. Çok güzel, değişik bir crowd'u oluyor yani.
İstanbul örnekleri içinde çok güzel yaşayan bir şehir. Eskiden daha da öyleydi. Halen yaşamaya devam ediyor.
Ya öyle tabii canım, yani her yerin enerjisi başka tabii canım.
Yani 24 saat yaşayan bir şehir. İstanbul deyince bu dev şehri anlamıyoruz da hepimiz böyle kendi semtlerimizde yaşıyoruz.
İşte mesela ben de onu sevmiyorum. Ben de mesela çeşitliliği seviyorum. Hiçbir zaman şey olmadım yani. Hani işte atıyorum bilmem ne mahallesinde oturuyorsam oradaki spor salonuna gideyim. Hani en yakın bilmem neye gideyim olmadı.
Şehri gezmeyi seviyorsun.
Evet, biraz böyle çeşitli olsun. Hani farklı yerde olsun.
Kozmopolit şehirler de öyle olmalı yani. New York'a gidiyorsun, Paris'e gidiyorsun, Londra'ya gidiyorsun.
Evet. Tabii canım, işte ben mesela New Yorkçuyum.
Değil mi?
E tabii yani böyle biraz hareket seviyorum.
Ben de çok severim.
Onun için zaten benim ev tam şeyde, hani Osman Bey'in tam böyle köşesi, Rumeli Caddesi, en yanar döner.
<laughs>
Hani daha kalabalık neresi olabilir diye şey yapabileceğim bir yerde aldım evimi.
Geceleyin sıkılıp kendini atıyor musun caddeye?
Tabii canım, mesela tek başına sinemaya gidiyorsun şehrin içinde.
Evet. Sen neler yapıyorsun bu aralar?
Valla ben işte Camdaki Kız diye bir dizide oynuyorum.
Devam ediyor.
Ha, aynen. Orada böyle tatlı bir karakter oldu. Canan karakteri.
Hande'cim sen konservatuvarlısın.
Evet.
Bu işin eğitimini alan insanlardan birisin.
Evelallah.
<laughs> Yıldız Kenter'in talebesiyiz.
Ne kadar kıymetli değil mi?
Tam hani o eski şey usul konuşayım. Benim için çok kıymetli yani. Bir de Yıldız Hanım enteresan bir kadındı.
Evet.
Yani benim için hakikaten hayatta böyle şey çok önemliydi yani.
Müşfik Bey de, Müşfik Hoca da Doğan'ın hocası.
Ha tabii doğru. O da karşı konservatuvardan.
Evet.
Güvenimin gelmesi, hani böyle hayatımda çok önemli olan şeylerin hep böyle başlangıcı Yıldız Kenter'dir. Konservatuvar eğitim bizim güzeldi ya.
Ama önemli de bir şey yani.
Daha böyle komple bir sanatçı olma, müzik bilgisi, işte eskrim dersimiz.
Evet. Evet. Değil mi?
Tabii mitolojiye mesela Güngör Dilmen giriyordu.
Yani seni
Daha donanımlı bir
komplike bir sanatçı haline getiriyor.
haline getirmek adına asıl.
Doğru.
Yoksa sana hani orada
Doğru. Yoksa alaylı çok değerli oyuncularımız da var yani.
tabii yani yoksa çok ekstradan bir yetenek kazandırılmıyor. Zaten var olanı daha böyle donanımlı hale.
Ama her mesleğin eğitimini almak da çok kıymetli.
Evet, ben gerçekten hani hep oyuncu olmak istedim ve şu anda kendimi çok hani şanslı görüyorum hani bakınca. Diyorum ki hakikaten sevdiğim mesleği yapıyorum. Bu çok önemli bir şey.
Tam burada sana bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Geçen gün çok sevdiğimiz genç arkadaşlarımızdan birisi bir sohbette Doğa'ya dedi ki, Doğa abla dedi, ünlü olmak nasıl bir şey? Galiba şimdi herkes ünlü olmayı merak ediyor.
İşte bence herkes ünlü olmalı, aynen.
Aktörlük mesleğini değil.
Kesinlikle. Tabii ki ünlü olmanın verdiği bir takım avantajlar var yani. Hani hepimizin hoşuna gidiyor.
Bir imtiyaz sonuçta tabii ki.
Sevilmek, hani yaptığın bir işin beğenilmesi, alkış almak.
Ama taşıyabilmek de zor bir şey galiba.
Belki de ama tabii yani ben de şimdi bu zamana gelene kadar yani kendi kendime çok mücadele verdim.
Değil mi?
Yani çok da doğal yaşayan bir tip olduğum için.
Hele ki bir kadın olarak, değil mi? Kestane sever misin?
Ay vallahi çok severim. Alalım mı biraz?
Hadi alalım.
Bende nakit yok ama.
Bende var.
Buyurun, merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Kestaneler kebap mı abi?
Nasıl? Aynen, süper güzel, aynen.
Alalım mı biraz?
Evet, ne kadar olsun?
Şu güzel.
Aynen, evet. Tamam.
Hande Hanım sürekli spor yaptığı
Ay şöyle bize güzellerinden.
Evet, ya harika, tebrikler.
için böyle her zaman incecik.
Yok yiyorum ama aşk olsun.
Aynen.
Biz Bursalıyız ya, kestanemiz meşhurdur bizim.
Sever misin çok?
Çok severim.
Tatlısını?
Kestane şekeri bile var evde yani şu anda. Zam geldi yani. Buna da mı zam geldi?
Evet, her şey, her şey abla, her şey, aynen.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ellerine sağlık.
Çok mersi.
Şimdi sana bir uzmanlık sorusu.
Sor.
Ruhsar'ı hatırlıyoruz. Ondan önce bir de ufak bir belgesel yapmıştın Kanal D'de bir haberciyle.
Ay yapmışımdır herhalde. Ben...
O haberci kimdi biliyor musun?
Kim?
Ben.
Aa hadi canım. Aa, ben neredeydim o zaman? Ben kesin Alzheimer bak ben sana söyleyeyim. Vallahi bak.
Estağfurullah. Hazır gelmişken bir kahve içeriz.
Hadi içelim valla.
Hadi.
Bir Türk kahvesi şöyle.
Buyurunuz efendim. Sever misin?
Ay çok severim. Merhabalar, nasılsınız? <laughs> Bize şöyle güzel bir Türk kahvesi.
Selam.
Sen çay mı kahve mi bilemedim.
Ben de kahve içeyim.
Ha.
Ben sade.
Ay.
Siz efendim?
Valla ben de az şekerli alayım ya.
Şekerli kahve içer.
Peki.
Demin, ha aynen. <laughs> Ay.
O zaman ben de Hande Hanım'a uyuyayım. Ben de az şekerli olsun.
Ay.
Ben de çok içiyorum kahve ya. Bilmiyorum, sen çaycı mısındır, kahveci misindir?
Yani ben eski gazeteci olmama rağmen ne çaycıyım ne kahveciyim. Herkes de merak eder niye içmiyorsun diye ama Türk kahvesini seviyorum yani. Evet Hande'cim, harika bir sohbetti. Teşekkür ederim.
Ay ben teşekkür ederim. Geldik yine arabamızın yanına.
Yalnız evet.
Ay çok naziksiniz efendim. <laughs> Ay.
Estağfurullah, buyurunuz.
Evet.
Evet. Arabamız da sıcacık.
Ay evet.
Evet Hande'cim, arabamız hakkında ne düşünüyorsun?
Heh.
Peugeot 508'i beğendin mi?
Vallahi çok keyifli, havalı. Öyle aynı zamanda nasıl diyeyim?
Konforlu değil mi?
Yani evet, göz alıcı bir sürüş deneyimi oldu benim için.
Evet.
<laughs>
Evet efendim, bir yeni yol keşfetin daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda yeni bir konukla yeni semtleri keşfetmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Çok teşekkürler tekrar.